Sana demiştim Abbas! Bacıma bir daha elleme demiştim sana!
Abi.
Oğlum, sakin ol. Elinden bir kaza çıkabilir. O elindeki oyuncak değil. Sakin ol. Biz akraba sayılırız. İnsan eniştesine silah çeker.
Onu köpek gibi eziyet et diye vermedik sana Abbas! Onu bu hallere koy diye sana gelin etmedik!
Abi, elini ayağını öpeyim yapma.
Hayat sen karışma! Abbas!
Yapma.
Sana demiştim Abbas.
Abi. Abi. Hani sen beni bir daha silahın karşısına koymayacaktın? Ama bak, yine koydun abi.
Sen it oğlu it seni.
Dur Allah için yapma. Dur.
Sen bu eve besmeleyle girmen lazım. Senin.
Senin gibi Allah'tan korkmayan zalimlere besmeleden fazlası lazım Abbas!
Allah için yapma. Yapma. Allah için yapma.
Çekil git bakayım, ne yapma.